Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta beş kuruş para harcamadan altı yüz V P kodu alıyorum. Hiçbir şekilde para harcamadan alacağım arkadaşlar. yedi bin üç yüz V P çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler basit. Abone ol, bildirimleri aç, videomu bir tane beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal bir ila beş arasında anlamlı yorum yaz dostum. Aynı zamanda ekstra iki adet şans daha var. Instagram'dan beni takip et ve de fotoğraflarımı beğen. Discord adresime katıl. Bunlar ekstra şans arkadaşlar. Yani ilk üç maddeyi yapmanız yeterli oluyor ama diğer iki maddeyi yaparsanız ekstra bir hak kazanmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Nasıl alacağınızı hemen söylüyorum. Açıklamaların en üstten Ödepin'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Random V P, daha öncesinde V P veya herhangi bir hesap vesaire bir şey alımı yaptıysanız eğer ki Ödepin'den daha öncesinde iki yüz T L'lik. Burada canlı listeye gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben daha öncesinde iki yüz T L minimum iki yüz T L'lik bir alışveriş yaptım. Bana V P kodumu verin kardeşim diyorsunuz. Onlar da size altı yüz V P kodunu bedava şekilde veriyorlar. altı yüz V P kodunu sadece yüz kişiye verecekler arkadaşlar. Haberiniz olsun yalnız. İlk yüz kişi aranızdan artık kim olursa minimum iki yüz T L tutarında daha öncesinde alışveriş yaptıysanız Ödepin'de gidiyorsunuz, canlı listeye yazıyorsunuz ki ben Berk Yüncü'nün son videosundan geliyorum. Minimum iki yüz T L'lik bir alışverişim var. altı yüz V P kodumu alabilir miyim? Onlar da size diyorlar ki tabii ki alabilirsiniz deyip altı yüz V P kodunuzu veriyorlar. Eğer ki minimum iki yüz T L'lik bir alışverişiniz yoksa yücelik V P paketini alabilirsiniz. Buradan da altı yüz V P size çıkar minimum arkadaşlar. Belki üç bin beş yüz V P de çıkabilir şansınıza. iki yüz T L'ye bir de üstüne buradan bedavaya altı yüz V P'nizi ekstra alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Birazcık kafayı kullanmak lazım arkadaşlar. Demiş olduğum gibi bu şekilde iki yüz T L'lik bir alışverişiniz varsa Ödepin'den bedava altı yüz V P'nizi alabilirsiniz. Eğer ki yoksa yeni alışveriş yapıp alabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi canlı destekten kendim canlı canlı alacağım ve oyuna girip V P kodumuzu gireceğiz. Hızlı bir şekilde canlı destekle konuşmamıza başlayalım. Evet, şu anda bedava altı yüz V P kodumuzu kazandığımızı söyledim arkadaşlar. Burada iletişim kurmamız lazım. İletişim için şu şekilde bekliyoruz. Merhaba, site kayıtı kullanıcı adını öğrenebilir miyim diyor. Ben burada diyorum ki Berk Yüncü. Hemen yazıyorum. Bakalım altı yüz V P kodumuzu verecekler mi bizlere? Umarım verirler arkadaşlar. Kontrol sağlıyoruz diyor. Hadi bakalım hemen Odepin support kontrolümüzü sağlasın. Merhabalar, iki yüz T L harcımız oluyoruz. Hediye altı yüz V P kodunuz bu şekilde verdi. Evet, teşekkür ediyorum kardeşime. Hemen şöyle teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler ilginiz için. İyi günler diyorum. Şu V P kodumuzu hemen kopyalayalım arkadaşlar. Bir dakika. Hop, tamamdır. İyi günler dileriz dediler. Buradan sohbeti turumu sonlandır dedim arkadaşlar. Sohbeti bitir dedim ve V P kodumuzu kopyaladık. Oyunumuza girelim. Oyunumuza görüşürüz dostlarım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz üzere Ödepin'den almış olduğumuz bedavaya beş kuruş para vermeden, daha öncesinde beş kuruş para verdiğim için şu anda Ödepin'in bize bir hediyesi olarak altı yüz V P kodumuzu aldık. Girmek istiyorum arkadaşlar. Burada V P alma kısmına tıklıyorum. V P kodu kısmına bunu gönder diyorum ve hayırlı uğurlu olsun. yüz otuz T L'lik V P kodunu altı yüz V P'yi bedavaya Ödepin'den aldım. Ödepin'den açıklamaların en üstüne size ulaşabilirsiniz. bin üç yüz altmış dört V P'miz var şu anda. Gece pazarıma bakıyorum hemen bin üç yüz altmış dört V P ne alabilirim diye. Hiçbir şey gelmemiş. Bunların hiçbirini almayacağım. Aynı zamanda size yedi bin üç yüz V P veriyorum. Bu video son katılım hakkınızdı. Hafta sonunda kesinlikle açıklanıyor. Son katılım hakkınıza katılmayı unutmayın. Hızlı şekilde dereceli maçımıza geçelim. Dereceli maçımızda görüşürüz dostlarım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi random V P'mizi aldıktan sonrasında... O pingime ne oluyor? Random V P'mizi aldıktan sonrasında dereceli maçımıza girmiş bulunmaktayız. Şöyle hemen kıralım.
Şurada bir pik var mıdır? Aa, buraya girilmez abi. Buraya girilmez. O ne abi? Ne yapıyorsun orada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yapmayın gözünü seveyim. Adamların geldiği noktaya bakar mısınız arkadaşlar?
Allah Allah. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ya takım ya. Oraya kurulurum oğlum kapalı ya. Devam et.
Dikkat!
Kutunun üstüne çıktı bu.
Gözcüleri gitti. Hadi biraz hareket. Çok geç.
Ya. Ya kardeşim benim. İşte bu kadar basit. Yapma oğlum be.
Bir düşman kaldı.
Half H P. Nice. Güzel. İşte bu. İşte bu bak. Aradığımız takım bu arkadaşlar. Aradığımız enerji bu. Kardeşim vuracaksınız. Bana hemen drop. Babaya bir drop. Not pekim.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Öyle gelmeyeceksin. Ayak sesini duyarım. Bak. Kulaklık on bin lira duyarım kardeşim benim. Yapacak hiçbir şey yok. Hemen şöyle kalkanımı malkanımı alıyorum. Devam ediyoruz.
Burası.
At şunu.
Dikkat.
Come here, come here. Gelseniz oğlum. Don't go, don't go, don't go. Let's go mid.
I through heaven. Yeah, come I through heaven.
Oha ne oluyor? Three dead.
Sarmal bomba çıktı.
Ya Sova.
Bir düşman kaldı.
Helal. Last half H P. Nice. Tertemiz takım, tertemiz.
Hadi biraz hareket.
Wow, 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 wow.
Hadi eyvallah.
İşte budur, işte budur. Kardeşim benim. Allah. O neymiş ya öyle? Bir dakika, bir dakika. Abi çocuk bende.
Bir düşman kaldı.
Gel bana. Gel bana, gel bana, gel bana. Bana gel dedim ama sana. Sana bana gel dedim değil mi? O neymiş ya? Asil Vandal oynamam. İstemiyorum arkadaşlar.
Baya baya öldüm. Yakar.
Ne oldu? Hayırdır nereye yani? In here, here, here. Yapma be oğlum be. Yapma be. Çok cesur bir şekilde oynuyoruz bu arada. Hiç durmak yok abi. Durmak yok ama Sova bir tek şansına o şeyi kutuları kullanarak bizi almış oldu. Nice. Tertemiz. Biz bu maçı kazandık arkadaşlar. Bunu buraya yazıyorum. Bu maçı vermem. İmkansız. Abi yedi beş. Kardeşim benim gel buraya, gel buraya.
Hop oğlum aman diyeyim, ne diyorsun ya?
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Of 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 of, işte budur ya. Kardeşim var ya. Coşturuyoruz ya rakip takımı. Yemin ediyorum coşturuyoruz. What? Oğlum oha.
iki bin arası sensin. doksan doksan sekiz arası.
Kardeşimsin yani. Artık şuraya gelip durmayın. Yeter.
Bir düşman kaldı.
Inside. Help.
Spike B'de düştü.
Nice. Çok iyi abi.
Gözlere dikkat.
Gel lan.
Bir düşman kaldı.
Sen de gel. Oğlum sen ne yapıyorsun? O vuruş neydi öyle? Gördünüz mü o vuruşu?
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Yakar.
Wait. Gel la gel. Ya ne oldu? Nice. Ne oldu Cypher? Ha? Hayırdır kardeşim?
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Nice. Oğlum helal lan. Nice.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim merhabalar. G G's. Gel oğlum gel. G G's. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu da böyle Ödepi'nden Random V P'yi bedavaya almış olduğumuz, gerçekten sizin de alabileceğiniz güzel mi güzel bir videoydu. Açıklamaların en üstünden siz ucuza ve güvenilir şekilde Random V P alabilirsiniz değerli dostlarım. Diğer kategorileri göz gezdirip diğer kategorileri satın alabilirsiniz güvenilir bir şekilde. altı yüz V P'yi bedava bir şekilde kazandım. Nasıl kazanmanız gerektiğini, nasıl kazanacağınızı size de söyledim. Aynı zamanda yedi bin üç yüz V P çekilişimizin son katılım videosu bu videoydu. Keyif aldıysanız beğeni atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.